Sürpriz! Biz arabalarımızı oğlumla şarkı eşliğinde kaydıracağız, değil mi anneciğim? Kırmızı kamyon, kırmızı kamyon neredesin? Geldim ben, geldim ben, işte buradayım. Hadi kaydır anneciğim. Yavaş yavaş. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Aferin. Yeşil uçak, yeşil uçak neredesin? Geldim ben, geldim ben, işte buradayım. Kaydır anneciğim. Aferin. Kırmızı taksi, kırmızı taksi neredesin? Geldim ben, geldim ben, işte buradayım. Kırmızı traktör, kırmızı traktör neredesin? Geldim ben, geldim ben, işte buradayım. Mavi taksi, mavi taksi neredesin?
Mavi taksi.
Evet, kaydır anneciğim. Bunun adı ne anneciğim?
Burada.
Helikopter. Bunun, ne renk helikopter? Ne var üstünde? Hangi renk anneciğim?
İki.
Yeşil helikopter, yeşil helikopter neredesin? Mavi taksi, mavi taksi neredesin? Geldim ben, geldim ben, işte buradayım. Kaydır anneciğim, aferin. Bu ne renk? Sarı kepçe, sarı kepçe neredesin? Bu da sarı. İkisini beraber kaydıralım mı? Kırmızı taksi, kırmızı taksi nerede? Alkışla. Alkış yap anneciğim, alkış. Heh. Beyaz. Bu okul taşıtı.
Okul
Taşıtı. Hadi onu da kaydıralım. Sarı minibüs, sarı minibüs neredesin? Geldim ben, geldim ben, işte buradayım. Mavi taksi, mavi taksi neredesin? Geldim ben, geldim ben, işte buradayım. Bu ne anneciğim?
Burada.
Kepçe.
İki.
Sarı kepçe. Söyle sen şimdi o şarkıyı. Söyle.
Ceci verdim ceci.
Neredesin? Geldim ben, geldim ben, işte buradayım.